Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet, ne diyoruz? 3 Eylül 2024 günlerden salı ikindiyle öğlenin ikindi namazı vakti arasındayız. Evet, Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, kıymetli kardeşlerim. Sizinle bir iki muhabbet edelim istedik. Gönülden geçenler Allah Celle Celaluhu ikram olduğu için bakalım Cenab-ı Rabbül Alem bu seferki videoda gönlümüze ne ekecek? Siz de biz de bakalım neler biçeceğiz. Evet kardeşim, din kardeşi olmak Allah katında en güzel kardeşliktir. Gerçek kardeşlik din kardeşliğidir. Allah Azze ve Celle Celaluhu bizi yoktan var etti ve kendi istediği zaman diliminde bizleri şu an dünya hayatına gönderdi. Ve dünya hayatında kimlerle haşır neşir olacağımızı yine Cenab-ı Rabbül Alemin belirledi. Sen zannediyorsun ki işte ben tercih ediyorum, ben seçiyorum. Evet, baktığın zaman zahiren öyledir. Yani akıl olarak sen tercih ediyorsun, düşünüyorsun. Lakin Allah Celle Celaluhu o akla, o gönle, o kalbe hükmettiği için sen tercih ediyorsun. Çünkü Rabbül Alemin bilinmeyen bir gizlilik içinde sır olduğu için Allah Celle Celaluhu kulluk etmek için dünya hayatına biz Müslümanları gönderdi. Allah'ın izniyle ona kulluk etmeye gayret ve çaba gösteriyoruz. Lakin biz Ümmet-i Muhammed'in bir ferdi olarak kanayan yaramız Allah Celle Celaluhu'nun Habibi Kibriyası Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin biz ümmetine dünya hayatında zahiren yaşarken çok dua etmesi, Allah Azze ve Celle Celaluhu huzurunda bizim af olmamız için, bu durumumuzdan haberdar olduğu için Allah'a Azze ve Celle çok gözyaşı dökmüştür. Yani bizim üzerimizde Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin emeği çoktur kardeşim. Biz de onun ümmeti olduğumuz için bizde de ahde vefa olmalı. Yani hiçbir şey yapamazsak gayret çaba göstermeliyiz. Yani namazlarımıza dikkat etmeliyiz, ibadetlerimize dikkat etmeliyiz. Birbirimizin kusurlarının peşine koşarsak, birbirimizin hatalarının peşine koşarsak ne ömür buna yeter, ne senin vaktin ona yetişir kardeşim. İnsan kendi kusurlarının peşine koştuğu zaman zaten ömür de yetmez kendi kusurlarının peşine koştuğu zaman. Şunu demek istiyorum, yani sıkılan, canı sıkılan kardeşlerim, içinde huzur olmayan, evinde huzur olmayan, kendi dünyasında sıkılan, bulunduğu memlekette daralan kardeşlerime sesleniyorum. İşte bu daralmalar, bu sıkılmalar aslında Allah Azze ve Celle Celaluhu'nun seni daraltmasıyla alakalı. Yani kulum diyor. Biz seni talep ediyoruz. Senden kulluk görmek istiyoruz. Sende zikredilmek istiyoruz. Sende bizim görmek istediğimiz güzellikleri görmememiz için engel olmaya çalışan bir nefsin, bir nefse kulak veren ne var? Şeytan. Yani Allah Azze ve Celle'nin düşmanıdır kardeşim.
Allah Celle Celaluhu'nun düşmanına arkadaşlık yapanlar dünya hayatında da zelil ve rezil olmuştur. Kabirde de, mahşerde de Allah Celle Celaluhu mahcup olmuş ve azap görmüşlerdir. Yani kabir hayatı ya cennet bahçesi bir bahçedir ya cehennem çukurun bir çukurdur. O yüzden biz insanlar kendi aramızda sorumluluğumuz altında olan annedir, babadır, eştir, çoluk çocuktur. Onların sevgi hakkını ve sorumluluğumuzu yerine getirmek için sevgi hakkını vermediğimiz için biz sevgiyi bu sefer insanlara alamıyoruz. Sen verirsen, sen ekersen o sevgiyi alırsın. İşte Cenab-ı Rabbül Alemin şöyle bir video ile yine önüne çıkar. Kendini hatırlatır. Cenab-ı Allah Celle ne kadar merhametli olduğunu, kullar ne kadar düşündüğünü, dünya hayatına gönderdi ama sahipsiz bırakmadığını ve ona merhametini sunduğunu bir ispatıdır kardeşim. Allah her birinden razı olsun. Yani muhabbet sürer, ömür yetmez, zaman yetmez. Lakin biz birbirimize kızmayalım, birbirimize sırt dönmeyelim. Biz birbirimize kenetlenelim, dualarımızda biraz da sımsıkı sarılalım. Kıldığımız namaz, yönlenmemiz ve yapacağımız ibadetlerin kabul olup olmamasına takılmamak lazım. Çünkü Allah Celle Celaluhu senin beşeri olduğunu, hataya düşeceğini, nefsine ve şeytana baş edemeyeceğini Allah bildiği için Celle Celaluhu. O yüzden seni ne yapıyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu? Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin varisçileri, mürşid-i kamillere, yani Allah Celle Celaluhu dostlarına gönderiyor. Onlar da Allah'ın izniyle, lütfu keremiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini sımsıkı sarılarak ne yapıyor? O nefsin tedavisi için seninle ilgileniyorlar. Çünkü Allah versin onlara emanet oluyorsun. Yani nasıl zahiri hastaneler mevcut, nasıl yoğunluk varsa manevi hastalıklarda da aynı şekilde ne var? İnsanlarda manevi hastalıklar çok olduğu için onların doktoru manevi doktorlar, mürşid-i kamillerdir. Evet değerli kardeşlerim, siz siz olun, kendinize değer verin, kendinizi sevin ve geçen ömrünüz geçti. En azından kalan ömrünüzün güzel geçmesi için gayret çaba gösterin. Yani ne demek istiyoruz? İmtihan devam edecek kardeşim. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Allah Celle Celaluhu Habibi, Kibriyası Nebisi olduğu halde yeryüzünde onun gibi büyük bir imtihanla geçen bir varlık olmadı. Onun ümmeti olmak büyük bir şereftir, büyük bir onurdur ve hala ümmetinin başında ve ne yapıyor? Bizi bırakmıyorlar elhamdülillah. İnşallah bu saatten sonra ibadetlerimizi biraz daha gayret çaba gösterelim. Büyüklerimin ellerini öpüyorum, küçüklerimin gözlerini öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeye, beğenmeye ve paylaşmaya, diğer kardeşlerinize de bu videoyu göndermenizi ne yapıyoruz? Bir din kardeş olarak rica ediyoruz kardeşim. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.